Dolandırıcılar kurdukları internet sitelerinden sahte olan ürünleri gerçek görünüme kavuşturarak satışa sunuyor ve kampanyalar adı altında beş bin liraya satılan bu ürün aslında sadece beş lira.
Gerçek e, bir pırlanta yüzük diye normal taşlı on dört ayar ya da sekiz ayar bir e, yüzüğü orada fotoğrafını paylaşıyor. Siz burada e, o ürünü fiziken görmediğiniz için, incelemediğiniz için, sertifikası da olmadığı için sadece sosyal medyada fotoğrafa alınarak hemen sipariş geçiyorsunuz.
Uzmanlar internetten altın ve pırlanta alacakları uyarıyor.
Müşterilerin, tüketicilerin mutlaka kuyumcu esnaflarına girerek bu esnaflardan ürünü yerinde inceleyerek, faturasını alarak işlem yapması gerekiyor. Bu ürünün üzerinde kaç karat taşı var, bunun madeni kaç ayar altın, bunu alenen yazan, yani ürünün kimliği niteliğinde olan bir sertifikasının olması gerekiyor.
Uzmanlar altın fiyatlarının belli bir standart olduğunu ifade ediyor.